Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir Altınordu kariyer bölümüyle karşınızdayım. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ya açtığım ankette hepiniz Arda Güler'i üç yıl biriktirip al demişsiniz. Evet, en zorunu seçtiniz. Bu biraz zor olacak. Çünkü arkadaşlar şu anda Arda Güler'in bakın piyasa değeri. Buradan değil, şöyle bakacağız galiba. seksen beş doksan desek Arda Güler, ooo. Bunu alabiliyor muyuz böyle? Yokmuş, tamam. seksen burada Arda Güler vardır, evet. yirmi bir milyon şu anki piyasa değeri. Bu tabii ki de üç yıl sonra daha çok pahalılaşacak. Ben olsaydım bir düşünün derdim ama hadi bakalım, işimiz zor. Şimdi Sem Alonso'yu almıştık bir önceki bölüm. Bu bölüm transfer yapamayacağız. Çünkü baksanıza şuna. Ee, zaten Arda Güler'in abisi var. Arda Güler'in yerine oynatırız. Onun yerine. Şimdi Ege Arslan da var. İyi potansiyeli vardı. Ege, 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 Ege. Evet, seksen dört potansiyel. Şimdi arkadaşlar bu bölümde yirmi K ile transfer yapamayacağımız için birisini satmak zorundayız. Zaten Irogbunam çok iyi oyuncu. Onu geçen bölüm almıştık. O da çok güzel katkı sağlayacak. Bu bölümde Barış Alper Yılmaz'a bir teklif vermeye çalışacağız İnşallah. Direkt yazalım hatta. Barış Alper Yılmaz'ı almaya çok çalışmaya çalışmamız gerek. Barış. Evet, bunu bir bak sen, tamam. Burak Mutlu üç hafta sonra gelecek ve bu arada ligdeki üçüncü maçımızda Alanyaspor karşısına çıkıyoruz. En sonki maçımızı kaybetmiştik ve Irogbunam. Helal sana Irogbunam. Sen bizim gözdemizsin. Bu arada Başakşehir maçına da başlıyoruz. Yensek çok iyi olur. Hadi be, işte bu Oktay Kara be. Çok zor rakiplerimizi yeniyoruz. Şu anda bir zorlu rakibimiz Ankaragücü. Berabere kalmak bile bizim için iyi bir şey yani. Ve bir bir çok güzel. Ama onlar kırmızı kart yemiş. Biz de son dakikada atıyoruz. Irogbunam mı? Irogbunam. Onun yerine Başakşehir'den Başakşehir demişim. Of, Barış Alper. Barış Alper maşallah. Seni gelecek sene anca alırız Barış. Ama onu da yapamayacağız. Çünkü fazla para biriktiremeyeceğiz Arda için. Arda'yı ilk elimize geçen parayla alacağız mecbur. yirmi milyon falan olursa. Evet. Semih Kılıçsoy'a da bu arada teklif gelmeyecek galiba.
Öyle kalacağız. Semih Kılıçsoy'u satıp alacaktık çünkü. Bir sonraki sene Semih'e yine teklif gelmezse biraz zor olacak bizim işimiz. Ve dört iki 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 birden dört ikiye çeviriyoruz. Adana Demirspor maçında. Şimdi Ulusal Kupamızda, Türkiye Kupamızda Şanlıurfaspor yendik. Çok güzel Semih. Semih Kılıçsoy sayesinde bir üst tur atladık ve bu arada Süper Lig'deki Bolu Spor'daki maçımızı da üf. Oktay Kara, Nunez, Yöntem, Furkan. Bu arada ikinciyiz ama birinci de bize biraz fark atmış. Trabzonspor birinciydi galiba. Hadi yenelim bunu. Aa, Enis Destan bizi kalbimizden vuruyor. Neyse, bizim için konferans ligi önemliydi. Çok zorlu bir rakip Beşiktaş. Hadi yenilmeyin. Çok güzel. Bizim için bu skor mükemmel. Çünkü bizim için en iyi olanı bu Beşiktaş'la. Ama Rizespor yenerdik ya. Gol sesi çıkmıyor. Hatayspor'u iki bir yenmek diye düşünüyorum. Yeneriz ya. Hep her maçımızda beraber kalırsak böyle hep biz onuncu on birinci oluruz. Ama şimdi Tuzla Spor'la, bu bizim eski tanıdığımız bir rakip, Metehan Yılmaz'la bir sıfır yeniyoruz. İkinci maçı da var bunun. Bunun rövanşı var bir de. Şu anda biraz yorgun olduğu için takım kötü kadroya çıktık. Ve yine sıfır sıfır. Bari bir bir olsun. Evet, Tuzla Spor maçında rotasyon yok diyorum. Ve Irok Bunyam sakatlıktan dönüşünün ardından çok güzel bir skor katkısı bizim için yapıyor Galatasaray. Galatasaray'a en iyi kadromuza çıktık. Ve çok güzel. O iki ikinci gol de gelebilirdi bizim için. Ama yine iyi bizim için. Yenilmememiz bu kadar büyük bir takıma derken beş attık. Antalya Spor gibi bir takıma beş attık. Ve iki tane de e, şey verdi bize, sakatlıktan iyileştirme şeyi. Konya Spor, Oktay Kara ve İlkan Sever çok güzel, tamam. O bir tane daha gol atsalardı çok fena olurdu. Şu anda yensek dördüncülüğü bile geçebiliriz. Bu arada ah be, Semih Kılıçsoy'a teklif yaptılarmış diyecektim. Oktay Kara'yı şimdiden istiyorlar. Arkadaşlar Oktay Kara'yı satmalı mıyız? Aa bak, Semih Kılıçsoy sakatlanmış. Hadi Kanivar oynasın. Kanivar uzun. Teklif geldi ya. Bakalım gerçekten iyi mi oynuyor, merak ettim. Şimdilik bunu bir reddedelim. Belki iyi oynar. Evet. Oktay Kara'yı vermeyeceğim. Bir sonraki teklifte de kabul edelim mi ondan anketini de açarız. Şimdi Fenerbahçe ile maç yapıyoruz. Fenerbahçe'ye bir sıfır yenildik. Bu kötü oldu. Evet, şimdi devam ediyoruz. Karagümrük'le Süper Lig'e. Kanivar uzun attı ve Kanivar uzun iyiymiş.
Kanivarus'un sayesinde yeniyoruz. Bu da bizim için satmamamız gerektiğini mi gösteriyor anlayamadım. Ama Kanivarus'un bizim için galiba iyi oldu. Muzaffer attı. Çok güzel ismi varmış. Evet. Semih Kılıçsoy'la döndü sakatlıktan. Kanivarus'un sen tekrar yerine geç rezervlere. Ama bence onu yedeklere koyabiliriz. İlkan Sever'in yerine. Altar Hidayetoğlu'ndan iki gol geldi. Bu arada çok iyi. Şöyle bu maçta ikili forvet oynatacağım. Semih neden koymuyorsun oraya? Semih daha iyiydi. Heh, tamam. Şu dört dört iki taktiğini Semih Kılıçsoy ve şeyle yapacağız. Altar Hidayetoğlu'nu koyacağım. Gerok Bunyam'ı da şuraya koyacağım. Tamam. dört dört iki oynayalım bundan sonra. Nunez çok iyi oynar böyle. Bu arada Galatasaray'da Osimhen transferi ile alakalı bir video yaptım. Onu da gösterebilirsiniz. Gaziantep geldi. O olmaz. Hatta sezon sonunda Avrupa'dan teklif gelirse gidebiliriz. Onu da size soracağım. Gustavo Nunez'e karşı dört sıfır. Ay Gustavo Nunez attıydı. Kayserispor'a karşı dört sıfırlık bir galibiyet aldık. Gustavo Nunez golleriyle. İki gollüyle. Hadi bakalım. Rövanşında da iki sıfır, iki bir yeniyoruz. Çok güzel ve son on altıya adımızı yazdırdık. Gaziantep bizi istemişti. Kötü kadroya çıktık galiba. Öf ya. Yenilmemiz iyi olurdu. Ama şu an konferans ligi elemelerine gidebiliyoruz galiba. Alanya, ooo, Semih Kılıçsoy. üç gol bir de hat-trick yaptı. Çok iyi oynadı. Semih Kılıçsoy'u hiç satılmak, satmak istemiyorum. Semih Kılıçsoy'u satmayalım arkadaşlar. Başka bir oyuncu satalım. Çok iyi teklife. yirmi beşe otuza satalım. Başka bir oyuncu çok iyi gelişirse. İlk yirmi beş otuz teklifinde satacağız o zaman herhangi bir oyuncuyu. Ama Semih kalsın. Gabriel Oşu attı bu arada. Defanstan koşup atmış. Kafa golü atmıştır. Adana Demirspor'u yine yeniyoruz. Yine deviriyoruz. Muzaffer'le. Çok güzel. Ulusal kupamızda çeyrek final oynuyoruz. İlk ayak. Bu kadar şey yapmasaydık iyiydi. İlk, ilk şeyde bir sıfır yenildik. Gustavo Nunez ceza almış ya. Bu biraz kötü oldu. O zaman kadroyu biraz düzenleyeceğiz. Altar Hidayetoğlu oynayacak mecbur. Evet. Karaya koyalım. Şimdi Muzaffer Filiz'i oynatmaya gerek yok fazla. Metehan Yılmaz orada. Ee, evet. Serhat Öztaşdelen falan. Ha, yetmiş yedi ise neden oynamıyor ki? Yani biz yanlış yapmışız çünkü. Eski taktiğe geri dönek.
Tamam, üç yıldız olduk. Çok güzel. Tamam, bu kadroyla oynayalım. Bu arada sanki e, tamam. Çok güzel. Hadi iki bir iki sıfır. Hayır. Tüh. Arkadaşlar biraz kötü oldu. Çeyrek finalde elendik. Ama arkadaşlar ligi ligde konferans ligine gitmek için oynayacağız. Şimdi beraberlik değil, yenmek istiyoruz. Semih. Hadi. Yes, işte bu kadar. Gustavo Nunes bitirdi. Trabzon'un fişini de çektik. Şimdi üçüncülüğe yerleşmeye çalışacağız. Hadi. Hep de üst üste iyi maçlar geliyor. Muzaffer Filiz atmayın. Hayır. Jackson Muleka on dakika kala attı ya. Biraz kötü oldu. Ligdeki puan durumumuza göre de Galatasaray yenilirse biz şu anda bu, biz de Rizespor'u yenersek üçüncülük koltuğuna oturabiliriz. Bakalım Galatasaray ne yapmış? Ah be, Fener'i yenmiş. Bu biraz bizim için kötü oldu. Hatayspor galibiyeti istiyoruz. Hayır. Beraberlik. Yeni yenmek daha güzel olurdu ama. Galiba üçüncülüğü gözden çıkarıp dördüncülüğü. Biraz önce reklam geldi arkadaşlar. Kasımpaşa ile oynuyoruz. Semih Kılıçsoy helal olsun sana. bir sıfır yendik. Evet, çok maç. Evet, hadi bakalım. Yenilgi yok. Ya püh. Oğlum Barış Alper bize neden gol atıyorsun lan? O kadar seni istemiştik. Şu anda dördüncü yüzde yüz olacağız. Ama konferans ligine katılabiliyor muyuz öyle? Onu anlamadım. E zaten üçün, üçüncülük artık yok, imkansız. Trabzon'un önüne geçtik. İlk yılımızda mükemmel oldu. Bir sonraki senede o zaman Şampiyonlar Ligi'ni hedefleyeceğiz. Şampiyonluğu hedefleyeceğiz. Çok güzel, Muzaffer Filiz her maçta atıyor ya bu adam. Çok iyi. Şimdi tekrardan Fenerbahçe maçında hadi. Hayır ya. Batshuayi ilk on bir başlatmışlar bu arada. Ana, Batshuayi Galatasaray transfer olmadı mı? Arkadaşlar yeni sezon şeyinde yapmamışlar. Galatasaray'ın yeni transferini koymamışlar. Mesela Osimhen seneye gelir. Ve Gabriel Osho ve Semih Kılıçsoy. Canivaroz'un o da Batshuayi'nin yerine. Yani Canivaroz'un da galiba bizim Batshuayi'miz son dakikada girip atıyor. Bandırma Spor'la ligin son maçından yok. Bir sonraki maç ligin son maçı. Bandırma Spor'u yeniyoruz. Çok güzel. Ve bu arada şimdi son maçımızı ligde oynuyoruz. Bu da bizim son maçımız zaten. Şeyde olmadığımız için kupada. Ve bu da sıfır sıfır. Dördüncü bitirdik.
Fenerbahçe almış. Elendiğimiz Başakşehir'de finale gitmiş. Geç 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 geç. Tamam, geçtik. Hadi ya. Evet. Arkadaşlar gelen en iyi teklife satacağız. Gelen, gelen en iyi teklif yirmi beş otuz. O paraya herhangi birisini satacağız. Semih satmıyoruz. Semih kararından vazgeçtim. Arda Güler'in neyini istediniz? Bari Semih kalsaydı. Semih Arda'nın da önüne geçerdi bizde kalsaydı. Sonuçta bu bir oyun. Ama sizin tercihiniz. Ben size sordum. Birazcık kötü bir seçim oldu bence. Ama sizin kararlarınızı uyguladım. Hayal kırıklığı mı duydun? Nasıl hayal kırıklığı duydun? Lan nasıl hayal kırıklığı duydun? Şampiyon olmayı mı istiyordun ya? Tövbe tövbe. Çok değişik. Allah'ım çok değişik. Kayda bir sırada bitir diyor ya. O senin kayda değer dediğin şey hep şampiyon olduğumuz için yine mi şampiyonluk istiyor? O bir kere olur yani. Allah. Bakalım. Evet, Konferans Ligi'nde ikinci turdan başlıyoruz. Konferans Ligi'nin ilk şeyine bakacağız. İlk iki. Onu toprak. İlk satalım. Zaten hiçbir işimize yaramayacağı için. Şimdi Çatalca Spor'la bir maçımız var. üç sıfır yenmek istiyoruz. Daha üstünde olabilir. Ben dedim diye ne yazıyorsunuz ki? Hazırlık maçı zaten bir şey olmaz. Kim? Gabriel Osho. Gabriel Osho'yu ben size ona anca satarım yani. Ondan dolayı yürü gidin. Onu satardım. Ama Nice. Şimdi Nice'le bir maç. Nice. Oo, Ndombele eklemişler mi acaba? Çok fena yenildik. beş yedik ya. Ndombele burada mı? Ndombele. Yok, Ndombele eklememişler. Olsun, bir şey olmaz. Bizim umurumuzda olmaz zaten. Şimdi ben sadece Galatasaray'ın transferlerine bir göz atmak istiyorum. Bakalım eklemişler mi? Gerçi bu da eklememişlerdir. Evet evet. E, niye eklememişlerdir arkadaşlar? Çünkü zaten biz dört yıl ilerledik. Ondan doğru. Şimdi aklıma geldi. Orada Victor Osimhen zaten Galatasaray şey yapmaz da burada. Şu an neredeymiş merak ettim. He, hala Napoli'de. Güzel. Fenerbahçe ile ligi açıyoruz. Hadi bakalım güzel bir galibiyet derken üç sıfır yenildik. Biraz kötü oldu. Neyse, sıkıntı yok. Sakaryaspor galibiyeti bizi yerimize getirir. İyi. Muzaffer Filiz sen harikasın derken Burak Süleyman bizim sevincimizi alt üst ediyor. Ve bu maçı yenmek gerekiyor. Yenilirsek hiçbir türlü kupaya gidemeyeceğiz Avrupa'da. beş sıfır yendik. Çok güzel üstünlük bizde. Şu maçı da yensek ne güzel olur. Hadi. Semih ve Gustavo Nunez iki gol birden. Son dakika oyuncusu Canivaros'un da çok güzel atmış. Evet. Konferans ligindeki. Bunda üç yıldız çıkalım. Bir şey olmaz. Gustavo Nunez, Oktay Kara ve Altay. Oo, beş sıfır beş sıfır ilerliyoruz. Konferans liginde.
Bu arada şey, şey e, playoff'u da oynayalım. Bakalım çıkabileceğiz mi? Ona bakalım. Tamam. Bu maçı yenmek gerekir iki bir falan. Ve çok güzel gol yemeden. Ya iki bir dedim, iki bir bitti ya. Benim, ben bir daha konuşmayacağım arkadaşlar. Nasıl oluyorsa nasıl öyle bitsin. Ya Pendikspor'u nasıl yenebilirsiniz? Oo, İlkan Sever. Son dakikada attı be. İyi, iyi oldu ama yenmek daha güzeldi. Hadi yenmek gerekiyor bu maçı. Ve hadi. Çok güzel. Semih Kılıçsoy lig garantiledi. O Feyenoord geldi ya. Feyenoord niye geliyor? Lan Feyenoord ne alaka ya konferans liginde? Aga ne alaka ya? Allah Allah. Harbi diyorum ne alaka? Yamane'yi koy. Bunu dört iki dört yapsak kaç olur? Yine olmuyor. üç beş iki yapsak Galatasaray'ın yeni taktiği. Oo, Stoychev sağ, sağ kanat bek gibi oynuyor. Bunu sevmedim. üç dört üç. dört dört iki oynayak ya. Bir şey olmaz. Bir maçlık dört dört iki defansif oynayalım. Ee, Gustavo Nunez'i buraya. Altan Hidayetoğlu'nu şöyle. Seni buraya koyalım. Ee, Selvi. Böyle yaptık. Çok kötü oldu bu. Ee, kura şansı. Tamam, çok güzel. En iyi kadromuza çıktık. La bu ne alaka burada? Eh, tamam. Oldu. Hadi ya, yenilmek yok. Yenilmek yok. <gasps> iki sıfır. iki sıfır çok güzel. Hadi şu anda şans bizde biraz. Şans bizden ya ver. Hadi. Hadi ikinci maçta da bir iki gol yemek ya. Hadi bunlara da bir beş atak, keyfimiz yerine gelsin ya. Ha, bir tane daha atsalardı ben artık çıldıracaktım arkadaşlar. <laughs> Harbiden diyorum. Tamam, birazcık rotasyon oynayalım, sıkıntı yok. Yeniliriz her türlü de. Üf, o, o, onu açığı ne yapıyorsun ya? Bir alt üst ettin ya. Bu arada hiç umurumda değil. Direkt uuu İlkan Sever nasıl bu kadar geliştin diyecektim. yetmiş altı olarak verdim ben İlkan Sever'i. Evet, Nunez'i şuraya attık. Hiç kimsenin yorgunluğu umurumda değil. Başlıyoruz. Şöyle bir kadroyla diyecektim. Ee, şöyle yaptık. Tamam. Şimdi Yarek'i koyalım. Tamam, hadi bakalım. Hayır. Daha fazla yemeyin.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Ya arkadaşlar konferansına gidemedik ya. Zaten arkadaşlar videonun muhtemelen sonuna geldik zaten. Lan konferans liginde nasıl bu kadar dört gol birden yiyebiliriz? İlk maçta iki sıfır yenip sonra nasıl dört gol yedik ya? O üçüncü gol gelmeyecekti yani. Neyse. Ne yapalım? Şanssızlık diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.